Sevgili gençler, merhabalar. Ben fizik öğretmeni Ramazan Budak. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Konumuz akışkanlar konusu. Şimdiki ise gençler açık hava basıncını biz göreceğiz. Ardından Torricelli deneyimi ve Torricelli açık hava basıncı ispat eden Torricelli'den bahsedeceğiz. Değerli gençler, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı tavsiye ederiz. Tabii bunu yapmanız her zaman bir eğitimci için çok önemlidir gençler. Çünkü bir eğitimci arkasındaki kitleye göre daha şekillenir. Ona göre daha iyi, kaliteli, daha verimli videolar ne yapar gençler? Yani yayınlar, daha iyi videolar hazırlar. Bunun için de siz de bu konuda duyarlı olursanız seviniriz. Evet, hemen şöyle Bismillah deyip geçelim konumuza. Evet, hemen birinci kısmına şöyle baktığımızda değerli gençler. Şimdi biz sıvıları moleküller arasında boşluklar genellikle gazlarla eğer biz kıyasladığımızda daha az olduğu için sıvıların yoğunluğu daha yüksektir. Mesela bir gazı bir düşünün de sıvı bir madde bir düşünün. Yani sıvının yoğunluğu daha fazladır. İşte bu gazlara göre moleküller düzeyde daha fazla kütlenin birim hacimde toplanması anlamına gelir gençler. Şimdi gazların belli bir hacmi ve şekli var mıdır? Yok. Değil mi? Belli bir hacmi ve şekli yoktur. Biz gazları hangi kaba koyarsak o kabı tamamen doldurur. Yani o kabın şeklini alır. Gazın hacmi ve şekli bu nedenle kabın hacmi ve şekliyle aynı olur. Yani o kap hangi şekilde, hangi büyüklükteyse hem şekli hem hacmi ona denk olur. Şimdi gazların molekülleri arasındaki mesafeler, değil mi, çok fazladır. Ve fazla olduğu için mesafeler zayıf çekim kuvvetlere sahiptir. İşte yoğunluğunun sıvılara göre daha düşük olmasına neden olur gençler bu yüzden. Şimdi sıvılara gelen sıvılar sıkıştırılabilir mi? Sıvılar sıkıştırılamaz. Sıkıştırılamaz. Yani aslında sıkışma ihtimali çok azdır. Çok az olduğu için yani bunu bilim dünyasında sıkıştırılamaz olarak bunu kabul ediyor gençler. Şimdi açık hava basıncına şöyle bir değinirsek değerli gençler. Açık hava basıncı dediğimiz konu gençler. Şimdi biz yeryüzünde şöyle baktığımızda bizim üzerimize etki eden birçok gaz vardır. Mesela şöyle atmosfere baktığımızda bunlar hangi gazlardır mesela? İşte azot, oksijen, işte karbondioksit ve diğer gazlarda oluşan bir gaz tabakasında aslında bizim atmosferimiz oluşur. Şimdi atmosferi oluşturan gazlar gençler tanecik yapılara sahip. İşte bu tanecik yapıların belli ağırlıkları nedeniyle gençler Eğer hangi yüzeye temas ediyorsa o yüzeylere basınç uygular. İşte biz de bu basınca açık hava basıncı diyoruz. Yani açıkta kaldığından dolayı biz buna açık hava basıncı, yani dışarıda tabiri caizse diyor ki dışarıda kaldığından dolayı biz buna açık hava basıncı diyoruz. Gençler, açık hava basıncını biz normal basıncı hangi harfle sembolize ediyorduk? Basıncı <coughs> P harfiyle sembolize ediyorduk ve açık basıncı olduğu için gençler biz buna da P0, yani P0 sembolü bizim açık hava basıncı ne yapar gençler? Sembolize etmiş oluyor. Evet değerli gençler, şimdi şöyle ilerleyelim bir sonraki videomuza. Şimdi buraya baktığımızda gençler Evangelista yani Torricelli bilim insanı hayatına şöyle baktığımızda şimdi kendisi açık hava basıncını deneylerle ispatlayan yani bir bilim insanıdır. Açık hava basıncı ölçmek için gençler deniz seviyesinde bir deney gerçekleştiriyor. Tabi bu deneyde özellikle 0 santigrat derecenin olduğu ve 1 metre yükseklikteki bir cıva ile dolu olan bir ucu kapalı cam boru içerisinde bunu gerçekleştiriyor. Şimdi burada tabii cam borunun aslında kullanmasının sebebi şundan dolayı gençler. Çünkü biliyorsunuz cıva yani çabucak her neredeyse birçok sıcaklıkta çabucak genleşen, tepkimeye giren bir elementtir. Şimdi biz tabii bu deney nasıl yapmış? Deney ne dedik? Torricelli deniz seviyesinde 0 santigrat derecenin olduğu bir yerde yapıyor. Bu önemlidir gerçekten deniz seviyesinde. Tabii öncelikle bakın şurada büyük bir kabın içerisinde cıvayla dolduruyor öncelikle. Daha sonra U şeklindeki bir borunun içerisine ağzına kadar cıvayla dolduruveriyor. Daha sonra baş parmağıyla cam borunun ağzını kapatıyor ve bunu götürüp daha önce hazırlamış olduğu kabın yani cıvayla dolu kabın içerisine bu şekilde ters bir şekilde bunu daldırıveriyor. Daha sonra parmağını çekiyor. Çektikten sonra bakıyor ki ya ölçüm yapıyor. Bu 1 metreydi. Daha sonra 76 santimetre olarak bunu hesaplamış oluyor. Acaba diyor ki ben burada acaba ince bir cam boru aldığımdan dolayı mı bu seviye? Daha büyük bir geniş bir cam boru kullanıyor ve onda da 76 santimetre olarak ölçüyor. Daha sonra cıva dolu olan kabın şeklini değiştiriyor. Yan yatırıyor. Farklı şekillerde deniyor ve her sonuçta her denemede gençler sonuç olarak 76 santimetre olarak ne yapıyor? Ölçmüş oluyor. Yani burada açık hava basıncı 76 santimetre olarak ölçüyor. Tabii bunu ölçtüğünden dolayı ve bundan dolayı bilim dünyasında ona işte HG simgesi aslında ona verilmiş oluyor. Yani HG simgesi zaten cıvanın simgesidir gençler.
Evet, böylelikle yani açık hava basıncı ispatlamış olur. Bunun sebebi niye bu kadar bir düşüş gerçekleşiyor gençler? Burada bakın sonuçta burada yani cıvaya etki eden dış bir basınç var. Nedir bu basınç? Açık hava basıncı. Peki cıvanın da bir basıncı yok mu? P cıva diyelim mesela. İşte burada P açık hava basıncı gençler P cıvaya nedir? Eğer bu bu şekilde dengedeyse bunlar nedir gençler? Bu şekilde dengede kalmış olur. Bakın şimdi aynı şekilde mesela bizim de iç ve dış basıncımız eşittir. Mesela biz şu an konuştuğumda ne yapıyorum? İç basıncımı yükseltiyorum ki dış basıncı fazla olsun konuşabileyim. Veya içerime hava şu an çektiğimde nedir gençler? İç basıncı azaltıp dış basıncı içeri girmesini sağlıyorum. İşte bu da bizim için çok büyük bir nimettir. Evet değerli gençler. Şimdi ilerleyelim bir sonraki yine sayfamıza. Bakalım sonra. Evet gençler şimdi geldik. Atmosferin kompozisyonuna geldik. Şimdi gençler atmosferde biz ne dedik? Belli gazların olduğundan bahsettik değil mi? Bunlar işte hangi gazlardır ve hangi gazlar daha çok bulunur? Mesela en yüzde 78 oranında azot bulunur. Evet, bakın çok önemli. Demek ki bayağı bir fazla bir azot var. Mesela yüzde şöyle tabii rengi değişti. Mavi mavi kendi renginden gözüküyor değil mi? Yüzde 21 nedir? Oksijen. Oksijen gazı bulunur. Şimdi geri kalan %1 ise, evet, %1 ise gençler diğer gazlar diyeceğiz. Diğer gazlar. Peki bu diğer gazlar hangi gazlardır? Mesela bunlar karbondioksit, efendim söyleyeyim işte metan gazı vesaire diğer gazlar da bu şekilde bunu isimlendirebiliriz. Evet değerli gençler. Böylelikle bu konumuzu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyoruz. Evet, dersimizi buradan bitiriyoruz.